Aziz dostlar, elimdeki eser İmam Gazali Kuddise Sırruhu'nun Minhacül Abidin, Cennete Doğru Abidler Yolu. Bu kitabın iki yüz beşinci sayfasında şöyle güzel bir nükte anlatılır. Fudayl bin İyad rahmetullahi aleyh şöyle buyurmuştur. Ahiret yolunda mesafe almaya azimli olan kimse şu dört renk ölümü göze almalıdır. Beyaz, siyah, kırmızı ve yeşil. Beyaz ölüm açlıktır. Yani Allahu Teala'nın insanı açlık ile imtihan etmesidir. Siyah ölüm insanların seni kötülemesidir. Arkandan kötü konuşmalarıdır. Kendi aralarında senden kötü olarak bahsetmeleridir. Kırmızı ölüm şeytan ile mücadeledir. Ve yeşil ölüm ise peş peşe gelen musibetlerdir. Her daim sabır gerek.